Selam ve saygılar arkadaşlar. Hazır yolum boşken Ankara'daki durumla alakalı bir güncelleme yapayım istedim. Ciddi zincirleme bir kaza vardı. Yaklaşık 5 araç sayabildim. Kaza yanından geçerken durmuyorum, yavaşlamıyorum. Trafiğin akış hızına göre hareket ediyorum. O yüzden ben 5 araç görebildim. 2 ambulans, çok sayıda çekici vardı. Ve birçok polis aracı vardı. Saat 1 gibi çekiciye yüklenmeye başlanmıştı. Tek şeritten devam ediyordu. Şimdi açılmıştır ama muhtemelen orta ve sol şeritte arabalardan akan yağlar, cam parçaları vesaireler vardır. Otobandan gişeleri geçtikten sonra yaklaşık herhalde 10 kilometre civarındadır. Şimdiye çoktan açılmıştır dediğim gibi ama yine orta ve sol şeridi kullanan arkadaşlar, özellikle motosikletli arkadaşlar mutlaka dikkatli olsunlar. Yolda yağ sızıntısı kalabilir. Onun haricinde biz Gölbaşı, Gölbaşı'ndan Konya istikameti Kulu'yu geçtim. Yaklaşık 60 kilometreye yakın bir yolum kaldı. Hız sınırlarına uyarak yolumuza devam ediyoruz. Herkes kendine şimdilik çok çok iyi baksın. Tekrar görüşmek üzere.